أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد حمد لرن ربي olan حزرة الله Salatü selam iki cihan güneşi Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a, onun al ve ashabına Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin ve bütün müminlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde emri bil maruf ve nehyanil münker, iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak konusundan bahsedeceğiz inşallah. Allah Teala Büyük lütuf ve kerem sahibi olduğu için yeryüzünün halifeleri kıldığı insanları yalnız bırakmamış, ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'den itibaren peygamberler göndererek onlara dünya ve ahiret mutluluğunun yollarını göstermiştir. Peygamberler sadece doğru yolu tarif etmekle kalmamış, kendileri Allah'ın emir ve yasaklarına uygun bir hayat yaşayarak en güzel örnekliği teşkil etmişlerdir. Bu peygamberlerin sonuncusu da hiç şüphesiz ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O da örnek bir hayat yaşayarak peygamberlik görevini en güzel şekilde yerine getirmiştir. Meşhur veda hutbesinde Allah Resulü ashabı kirama yarın beni sizden soracaklar hakkımda nasıl şahitlik edeceksiniz diye sorduğunda ashab-ı kiram hep bir ağızdan Allah'ın emir ve yasaklarını bizlere tebliğ ettin. Peygamberlik görevini hakkıyla yerine getirdin ve bizlere nasihatte bulundun şeklinde şahitlik ederiz cevabını verdiler. Bunun üzerine Allah Resulü mübarek şehadet parmağını göğe doğru sonra da cemaatin üzerine çevirerek üç defa şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab demiştir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bütün insanlar gibi bu dünyadan dar bekaya irtihal etmiştir. Peki insanları uyarmak ve ikaz etmek görevi Efendimiz aleyhissalatu vesselamın vefatıyla son bulmuş mudur? Hayır. Bu görev bütün müminlerin üzerine bu sorumluluk yüklenmiştir ve iman eden müslüman olan ve dinin kardeşler ilan ettiği bizlerin birbirimizi uyarma, birbirimizin yanlışlarına, hatalarına engel olma gibi bir sorumluluğu her zaman devam etmektedir değerli kardeşlerim. Başta da ifade ettiğimiz gibi peygamberlerin asli görevi insanları uyarmak ve ikaz etmektir. Peygamber Efendimizin bu görevi Kur'an-ı Kerim'de ifade edilirken Estaizu billah Ya eyyühen nebiyyu inna erselnâke şahide ve mübeşşira ve nezira ve da'iyen ilallahi bi ve siracen münira Sadakallahul Ey peygamber biz seni hem bir şahit hem bir müjdeci hem bir uyarıcı olarak gönderdik ve hem de Allah'ın izniyle ona bir davetçi ve nurlar saçan bir kandil olarak gönderdik buyurulmaktadır. Peygamberlerin asli görevi insanları şirkten, küfürden, her türlü dalaletten, sapkınlıktan, hurafelerden kurtarıp Allah'a yöneltmek ve onları tevhid çizgisine getirmektir. Ve yine başka bir ayeti kerimede de Estaizu billah ve zekir fe inne zikra tenfeul mu'minin sadakallahul azim sen öğüt verip hatırlat çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir buyuruluyor. İnsan unutan bir varlıktır ve çabuk hataya düşen çabuk günah işleyebilen bir fıtrata sahiptir. O yüzdendir ki hepimizin 7'den yetmişe, en küçüğümüzden en büyüğümüze, en cahilimizden en alimize, hangi konumda, hangi makamda, hangi mevkide olursak olalım, Allah rızası için bizleri uyaracak, bizlere doğruyu gösterecek, yanlış yapacağımız vakit bizlere engel olacak, iyi niyetli, ihlaslı kardeşlerimize, uyarıcılara ihtiyacımız var vardır. Kimse bundan müstani değildir. Çünkü hiçbir kimsenin ben hata yapmam, ben günah işlemem, ben tamamen doğruyum şeklinde bir güvencesi asla söz konusu olamaz. İşte biz Müslümanların bu sorumluluğu hakkıyla yerine getirmemiz hem içinde yaşadığımız toplumun huzuru için hem Allah'ın dininin en güzel şekilde yaşanabilmesi için, ahirette de Cenab-ı Hakk'ın rızasına erebilmemiz için mutlaka olmazsa olmaz bir gerekliliktir. Başka bir ayeti kerimede de Cenab-ı Hak estağzu billah kuntum hayra ümmetin uhricet lin nasi te'murun bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minun billah. Sadakallahu'l azim. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten vazgeçirmeye çalışır ve Allah'a inanırsınız buyurmaktadır. Bu ayeti kerimede Allah'a iman etmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırmak müminlerin en belirgin ve ayırıcı vasfı olarak ifade edilmektedir. Bizler Müslümanız. Allahu Teala kitabında bizleri kardeşler ilan etmiş. Kardeşlerin de birbirlerini yanlışlardan, hatalardan engellemeye çalışması ve onun hayrı için, iyiliği için, menfaati için çalışıp gayret göstermesi gayet doğal bir durumdur değerli kardeşlerim. Ve bu ayrıca bir vecibedir. Bizlerin etrafımızda olan biten yanlışlara, çirkinliklere, haksızlıklara, zulümlere ne me lazım şeklinde bir düşünceyle, bir yanlış algıyla yaklaşmamız ve o şekilde hareket etmemiz asla düşünülemez ve bu Müslümana yakışan bir tavır ve davranış olamaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kim nerede bir çirkinlik, bir yanlışlık, fenalık görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer bunu gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle bu Ondan nefret etsin. Bu ise imanın en zayıf noktasıdır buyuruyor. Elbette ki hepimizin eliyle kötülükleri engelleme gibi bir sorumluluğu yoktur. Bazı çirkinlikler, bazı fenalıklar vardır ki bunlar ancak devlet tarafından, yöneticiler tarafından, devletin emniyet, güvenlik güçleri tarafından engellenir. Biz o kurumlara başvurur ve hakkımızı oralardan ararız. Ama bazı bize düşen görevler vardır ki orada da biz dilimizle, kendi bilgimiz, ilmimiz ve hakkaniyet ölçüsü içerisinde yanlış yapan kişileri, kardeşlerimizi uyarıp ikaz ederiz. Eğer ki bunu da yapamıyorsak, buna da güç yetiremiyorsak, o kötülüğün işlenmesinden duyduğumuz rahatsızlığı en azından şeklimizle, şemalimizle belli ederiz ve o kötülüğe ortak olmamak için de orayı terk ederiz değerli kardeşlerim. Demek ki hiçbirimizin neme lazım deme gibi bir lüksümüz yoktur. Müslüman olarak bizler içinde yaşadığımız toplumun hayrı için, güzelleşmesi için, bizden sonraki evlatlarımıza, nesillerimize güzel bir toplum bırakabilmek için mutlaka duyarlı birer Müslüman olmalı, Allah'ın emir ve yasaklarının toplumumuzda inşası için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Cenab-ı Hak inşallah rızası doğrultusunda emretmiş olduğu hayırlı işler noktasında gerekli gayreti sarf ederek kötülüklerden kaçınarak rızasına uygun bir hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin inşallah